Ben Ramazan Bekdemir. Kastamonu doğumluyum. 1963. Biz buraya 2011 senesinde İstanbul'dan geldik. Ama bölgeye yabancı değiliz. Yani bir 70 senesinden beri babam falan gelip ticari alışveriş yapıyoruz. Ben bu mesleğin 3. kuşağıyım. Aynı zamanda 4. kuşağı. Benim çocuğum da bu işi yapıyor. Bize dededen kalma bir meslek bu. Yenişehir halkına niye geldiniz derseniz, İstanbul'a yakın, ne bileyim tedarikçi bölgelere yakın, sebzenin bol olduğu yer, ürün kalitesinden dolayı biz burayı tercih ettik 2011 senesinde. Bizim işimiz turşu, dededen kalma meslek dediğim için turşunun biz en iyisini yapmaya uğraşıyoruz ve bunu da en iyi şekilde iyi noktalara tedarik etmeye uğraşıyoruz. Ha burada önemli olan köylünün malını paraya çevirip bir nebze olsun biz de burada para kazanıp köylüye de para kazandırmak. Ha işletmenin eksikleri var mıdır? Vardır. Ama biz bunları daha iyi yapmak için daha güzeli, daha ileriye, ileriki zamanlar inşallah şu anda biz Yunanistan'a mal yollamayla başladık. Belki ileriki günlerde Avrupa'nın bazı ülkelerine de mal yollamaya başlarız. Benden sonraki gelecek çocuğumuz belki herhalde yapar bunu. Yaparsa benim yaşım 61. Ha belki biz 5-10 sene daha yapabilirsek yaparız. Ha ondan sonra gelin çocuğumuz yapar. İnşallah torunlarımızla biz bu işi devredebilirsek ne mutlu bize. Geçmiş zamanda biz bir iki tır Katar'a yolladık mesela. Ha bu talep olduğu zaman biz bunları tabii uyumlu olursa bunları devam etmek istiyoruz. Ha belki bunun içinden tabii ülkeye de faydası olur, bizlere de faydası olur, burada üreticiye de faydası olacak bunun. Biz bu malı satacağız ki üreticiden talebimiz olacak. Talebim olduğu zaman burada ülkenin ekonomisi de kazanacak, çiftçi de kazanacak. Yani kazan kazan dönemi, öyle bir şey söyleyeyim. Herkes kazanacak ama mal satılmazsa bunun hiç kimseye bir faydası olmaz. Bize de faydası olmaz, üreticiye de faydası olmaz.
Tesisimiz 9,5 dönüm arazi üzerinde. Ama şu anda biz bunun 8 dönümünü falan kullanıyoruz. 4000 metre kapalı alanımız var. Burada çalışan İstanbul'dan buranın 21 kişi falan burada var. İstanbul'da da var 5-6 kişi. 30 kişiye falan bir istihdam ediyoruz. Ama istediğimiz seviyeye inşallah ileriki zamanlarda belki bizler olmasa da biz altyapıyı kurduktan sonra çocuklarımız yetişir. Kapasite olarak işte biberin bol olduğu yer burası. Lahanadır, biberdir, salatalık vesaire. Biz bunları istediğimiz şekilde tedarik edip bunları tüketici aradaki bir köprüyü buluşturmak için uğraşıyoruz. Yani bunun da en iyisini yapmak için uğraşıyoruz. Çünkü geçmişten gelen bize bir tecrübe var. Yani bu okumayla falan değil. Yani biz ilkokul mezunu bir insanız ama çıraklıktan biz bu işi geldiğimiz için bu işin her püf noktasından ilgili bildiğimiz için biz bu malın inanıyorum ki çok çok iyilerini yapmak için de mücadele veriyoruz. Ama bu yani defter, kitap, kalemden değil de bunu yaşayarak, teorik olarak öğrenmek çok çok sahada çok güzel bir şey. İlla ki bunu sahada öğrenmesi gerekir. Rahmetli dedem sene 65'te bu işe giriyor. Ben de 63'lüyüm zaten. İstanbul'a gurbete gelmiş köyümüzden. İstanbul'da tesadüf turşunun birinde çırak olarak onun yanına giriyor. Bu işe nereden başladınız derseniz orada işte aylarca tabii bu gurbete geldi. Köyde memlekette çoluk çocuk aç kaldığı için gelmişler. Senede 6 ay bir sene çalışınca geri kalan parayı alıyor götürüyor memlekette çoluğuna çocuğuna gidiyor. Aradan belli bir süre geçti, artık işi çözdükten sonra İstanbul Kasımpaşa Dolapdere'ye bir dükkan açıyorlar. Dükkan açtıkları zaman işte affedersiniz yani taşıyacak bir eşeği dahi olmayan İstanbul Dolapdere'den Tophane'ye sırtına sırıklarla 70'lerde filan 68'ler 70'lerde tenekelerden turşu taşırmışlar. Biz oradan geldik. Bu işin ha şimdi diyeceksin çok her şey rahat ama onların yaşadıklarını biz binde bile yaşanan. Ha bu işlerde de biz buraya gelmemiz sebebi hep böyle bir yerden değil. Tırnaklarımızdan kazıya kazıya biz anca buralara gelebildik.
Ha devletten bugüne kadar hiçbir teşvik de aldık mı? Almadık. Hep alın teriyle, kendi öz kaynaklarımızla biz buralara geldik. Ha mutlu musun dersen huzurluyum, mutluyum. Akşam en azından yatağıma yattığım zaman uyuyabiliyorum ben buraya. Allah razı olsun dedemden babam, ondan da bize geçti. Bizden de çocuğumuza devam ediyor. Belki ondan sonra da torunlarımıza geçer. Onu da bile artık zaman neyi gösterirse onu da bilemiyorum.